Herkese merhaba. Bugün çok önemli ve bir o kadar da hassas bir konuyu ele alacağız. Balık tutmayı. Konfüçyüs'e atfedilen bir söz var. Bana balık verme, bana balık tutmayı öğret. Narsist ebeveynler, çocuklarını sorumluluk alabilen ve bağımsız bireyler olarak yetiştirmek yerine, onları duygusal ve ekonomik olarak kendilerine bağımlı tutarlar. Hayal edin, mükemmel görünen bir aile ortamı ama bir şeyler eksik. Narsisizm de böyle işler. Dışarıdan her şey iyi görünür, içeride ise fırtınalar kopar. İşte narsisizm de böyledir. Dışarıdan bakınca her şey mükemmel görünür ama içeride bambaşka şeyler yaşanır. İç dünyada fırtınalar kopar. Anne babalar çocuklarını korumalı ve hayata hazırlamalı değil mi? Onlara rehberlik etmeli ve destek olmalı. Tıpkı balık tutmayı öğretmek gibi. Sabır ve sevgiyle. Ama narsistik ebeveynler bunu yapamaz. Onlar, çocuklarının ihtiyaçlarını görmezden gelir. Onlar için çocuklar, sadece kendi egolarını besleyen birer araçtır. Çocuklar, onların yansıması olmalıdır. Aynalarını görmek isterler, farklılıkları değil. Farklılıklar, onların kontrolünü zorlaştırır. Şimdi gelin bu konuyu biraz daha yakından inceleyelim ve narsistik ebeveynlerin sevmediği çocuk tiplerine bir göz atalım. Bu çocuklar kimlerdir? Belki kendinizden veya tanıdığınız birinden bir şeyler bulursunuz. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Bu yolculukta birlikteyiz. Narsistik ebeveynler için hayat bir tiyatro sahnesidir. Her anı dikkatle planlanmış bir oyun gibidir. Ve herkesin oynaması gereken bir rolü vardır. Bu rollerin dışına çıkmak kabul edilemez. Ama gerçek ve dürüst çocuklar bu oyunu oynamazlar, kuralları reddederler. Onlar, maskelerin ardını görür, sahteliği hissederler, içgüdüleriyle hareket ederler. İçlerinden geldiği gibi davranır, düşüncelerini ve duygularını açıkça söylerler, dürüstlükten ödün vermezler. Bu da narsistik ebeveynlerin hiç hoşuna gitmez, çünkü kontrolü kaybederler. Çünkü gerçeklik, onların özenle kurdukları dünyayı alt üst eder, düzenlerini bozar. Sahte bir dünyada gerçek olmak cesaret ister. Bu cesaret her çocuğa nasip olmaz. Narsistik ebeveynler ise bu cesaretten korkarlar. Çünkü bu cesaret onların zayıflığını ortaya çıkarır. Çünkü bu çocuklar sadece kendilerini değil, herkesi sorgulamaya iter. Otoriteyi sarsar. Onlar narsistik ebeveynlerin en büyük korkusudur. Gerçeğin sesi, değişimin habercisi. Narsistik ebeveynler, çocuklarının kendilerine muhtaç olmasını isterler. Böylece onları kontrol edebileceklerini düşünürler. Ama duygusal olarak bağımsız çocuklar bu tuzağa düşmez. Bu çocuklar, kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmişlerdir. Kendi kararlarını kendileri verir. Başkalarının onayına ihtiyaç duymazlar. Bu da narsistik ebeveynlerin hiç hoşuna gitmez. Çünkü onlar, başkalarını kontrol ederek var olabilirler. Bağımsız bir çocuk ise onların varoluşunu tehdit eder. Bu yüzden bu çocuklardan nefret eder. Onları sorunlu, itaatsiz gibi kötü sözlerle yaftalarlar. Oysa tek suçları özgür olmak istemeleridir.
Her çocuğun kendine özgü bir kişiliği, yetenekleri ve hayalleri vardır. Ama narsistik ebeveynler bunu görmezden gelir. Onlar için çocuklar, kendi hayallerini gerçekleştirmek için kullandıkları birer araçtır. Ama kendini ayrıştırmış çocuklar, bu duruma karşı çıkarlar. Kendi değerlerine sıkı sıkıya bağlıdırlar. Başkalarının onlara biçtiği rolleri oynamayı reddederler. Bu da narsistik ebeveynlerin hiç hoşuna gitmez. Çünkü bu çocuklar, senin istediğin gibi değil, kendi istediğim gibi yaşayacağım dercesine hayata meydan okurlar. Bu meydan okuma, narsistik ebeveynlerin egolarını zedeler. Çünkü onlara dünyanın sadece kendileri etrafında dönmediğini hatırlatır. Narsistik ebeveynler dram yaratmayı severler. Her fırsatta bir olay çıkararak çevrelerindeki insanların dikkatini çekmeye çalışırlar. Sürekli bir kaos ve kriz havası yaratırlar ki tüm dikkatler üzerlerinde olsun. Bu şekilde kendilerini önemli ve güçlü hissederler. Ama tepki vermeyen çocuklar, onların bu oyununa gelmezler. Bu çocuklar, sakin kalmayı başararak ebeveynlerinin oyununu bozarlar. Bu çocuklar, narsistik ebeveynlerin provokasyonlarına sakin ve soğukkanlılıkla karşılık verirler. Onların tuzaklarına düşmezler. Onların dramatik çıkışlarını görmezden gelir, manipülasyonlarına kanmazlar. Bu da ebeveynlerin planlarını bozar. Bu da narsistik ebeveynlerin kontrolü kaybetmesine neden olur. Kontrolü kaybettiklerinde kendilerini çaresiz hissederler. Çünkü narsistik ebeveynler ancak başkalarını kontrol ederek var olabilirler. Kontrolsüz kaldıklarında varlıkları tehdit altında hissederler. Tepki vermeyen bir çocuk onların varoluşunu tehdit eder. Bu çocuklar ebeveynlerinin en büyük korkusudur. Bu yüzden bu çocuklardan nefret eder, onları duygusuz, ilgisiz gibi kötü sözlerle yaftalarlar. Onları suçlayarak kendi hatalarını örtbas etmeye çalışırlar. Oysa tek suçları onların oyununa gelmemektir. Bu çocuklar sadece kendilerini korumaya çalışmaktadırlar. Herkesin kişisel sınırları vardır. Ama narsistik ebeveynler bu sınırları tanımazlar. Onlar için çocuklarının hayatı kendi malıdır. İstedikleri gibi müdahale edebilir, istedikleri gibi yönlendirebilirler. Ama sınır koyan çocuklar bu müdahalelere izin vermezler. Kişisel alanlarını korurlar, haklarını savunurlar. Gerektiğinde hayır diyebilir, narsistik ebeveynlerin isteklerini geri çevirebilirler. Bu tavır, narsistik ebeveynleri çileden çıkarır. Çünkü onlara kontrol edemedikleri bir gücün var olduğunu hatırlatır. Sınır koyan çocuklar, narsistik ebeveynlerin en büyük korkusudur. Özgür ve bağımsız bir birey. Empati, başkalarının duygularını anlama ve paylaşma yeteneğidir. Ama narsistik ebeveynler empati yoksunudur. Onlar için önemli olan tek şey kendi ihtiyaçları ve istekleridir.
Empatik çocuklar ise başkalarının acılarını hisseder, onların duygularına saygı duyarlar. Bu da narsistik ebeveynlerin bencil dünyasını tehdit eder. Çünkü empati, onların kendi merkezli dünya görüşünü sarsar. Narsistik ebeveynler, empatik çocukları zayıf ve hassas olarak görürler. Onları manipüle etmeye, kendi çıkarları için kullanmaya çalışırlar. Ama empatik çocuklar, bu manipülasyonlara karşı dirençlidirler. Çünkü onlar, sevginin ve şefkatin gücüne inanırlar. Herkesin hakları vardır ve bu hakları savunmak da herkesin görevidir. Ama narsistik ebeveynler, çocuklarının haklarını hiçe sayarlar. Onlar için çocuklar, itaat etmesi gereken varlıklardır. Kendini savunan çocuklar ise bu adaletsizliğe karşı dururlar. Haklarını bilirler ve bu hakları savunmaktan çekinmezler. Narsistik ebeveynlerin baskılarına boyun eğmezler. Kendi seslerini duyurmak için mücadele ederler. Bu mücadele, narsistik ebeveynler için bir meydan okumadır. Çünkü onlara kontrol edemedikleri bir gücün var olduğunu hatırlatır. Kendini savunan çocuklar, narsistik ebeveynlerin en büyük korkusudur. Adaletin ve hakkaniyetin sesi. Konfüçyüs'ün dediği gibi, bir kişiye iyilik yapmak istiyorsan, ona balık verme, balık tutmayı öğret. İşte iyi bir ebeveynlik de böyledir. Çocuklarınıza hayatı öğretin, onlara kendi ayakları üzerinde durma gücü verin. Narsistik ebeveynler ise, çocuklarını sürekli kendilerine muhtaç bırakmaya çalışırlar. Onlara balık vermeyi tercih ederler. Çünkü böylece onları kontrol altında tutabileceklerini bilirler. Ama gerçek sevgi, özgürlükten yanadır. Gerçek sevgi, çocuğunuzun kendi yolunu çizmesine izin vermektir. Onu hatalar yapmaktan korkmayın, çünkü hatalarından öğrenecektir. Narsistik ebeveynlerle başa çıkmak kolay değildir ama imkansız da değildir. Önemli olan, kendi sınırlarınızı çizmek ve duygusal sağlığınızı korumaktır. Öncelikle şunu unutmayın. Narsistik ebeveynlerinizi değiştirmeye çalışmayın. Bu, boşuna bir çabadır. Onlar, oldukları gibi davranmaya devam edeceklerdir. Siz sadece kendi davranışlarınızı kontrol edebilirsiniz. İkinci olarak, onların manipülasyonlarına kanmayın. Suçluluk duygusu yaratmalarına, sizi küçümsemelerine izin vermeyin. Kendi değerinizin farkında olun ve kendinize saygı duyun. Narsistik ebeveynlerle bağlarınızı tamamen koparmanız gerekmeyebilir. Ancak mesafeli ve duygusal olarak etkilenmeden kalmak önemlidir. Unutmayın, bu sizin hayatınız ve sizin mutluluğunuz. Eğer narsistik bir ebeveynle yaşıyorsanız, lütfen profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Bir terapist, size başa çıkma mekanizmaları geliştirmenizde ve duygusal sağlığınızı korumanızda yardımcı olabilir. Ve unutmayın, yalnız değilsiniz. Bu zorlu deneyimi yaşayan birçok insan var. Birlikte bu zorlukların üstesinden gelebiliriz.
Hayat bir gölge oyununa benzer. Gölgelerin efendileri, kendi yarattıkları karanlığa hapsolmuştur. Onlar, gerçek ışığı göremezler. Göremezler de anlayamazlar. Siz, o gölgelerin oyuncağı olmayın. Kendi ışığınızı bulun, kendi yolunuzu aydınlatın. Ve unutmayın, gerçek güç, sevgi ve merhamette yatar. O güç, içinizde saklı. Daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayın. Ve lütfen, bu videoyu ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Çünkü bazen, tek ihtiyacımız olan şey, yalnız olmadığımızı bilmektir.